Tamam. Sıkıntı yok. Normal vatandaş.
Siirt İli Sigorta Acenteleri İl Delegesi, ayrıca Veysel Nalbant Sigorta Acenteliği'nin kurucusuyum. Son zamanlarda trafik sigortalarında %120'ye varan fiyat artışları olmuştur. Bunun temel sebebi son zamanlarda araç değerlerindeki ciddi artışlar ve 2021 yılında sigorta şirketlerinin sigortalardan etmiş olduğu ciddi zararlardır. 2022 yılında Ocak ayından itibaren trafik sigortalarının teminatlarında güncellemeler olup araç başı maddi zararlar 50.000 TL, kaza başına maddi zararlar 100.000 TL olarak güncellendi. Ölüm ve sürekli sakatlık teminatı ise şahıs başına 500.000 TL, kaza başına 2,5 milyon olarak güncellenmişti. Fakat Haziran ayında itibaren bu teminatlar tekrardan güncellenecek olup araç başına maddi zararlar 100.000 TL, kaza başına 200.000 TL olarak güncellenecektir. Ölüm ve sürekli sakatlık teminatı ise şahıs başına 1 milyon TL, kaza başına ise 5 milyon TL olarak güncellenecektir. Bundan dolayı 1 Haziran'dan itibaren trafik sigortalarında %25'lik bir artış söz konusudur. Günümüz şartlarında trafik sigortası teminatları maddi hasarlarda artan araç fiyatları ve yedek parça fiyatlarından dolayı araç sahiplerinin tam kusurlu olmalarının durumunda yetersiz kalması söz konusudur. Bu durumda kusurlu araç sahipleri ve kusursuz olan araç sahiplerinin mağduriyet yaşayabilmektedirler. Araç sahiplerinin mağduriyet yaşamamaları için önerimiz, trafik sigortası ile birlikte araç sahiplerinin üçüncü şahıslara verecekleri zararları kendi bütçelerinden değil de ihtiyari mali mesuliyet poliçesi yaptırarak oradan karşılamalarını öneriyoruz. Böylece hem kendileri hem de karşı taraf mağduriyet yaşamamış olacaktır. Trafik sigortası fiyatı otomobil grubunda en düşük 1100 ile 1200 TL arasındadır. Haziran ayı itibariyle artan teminatlarla birlikte 1300 ile 1500 arasında değişecektir bu fiyatlar.